Akın Akınözü hakkında hem iyi hem kötü sözler. Akın Akınözü geniş bir hayran kitlesine sahip olmanın gururunu yaşıyor. Birçok önemli yapımda rol alan ve ismini Türkiye'nin dışında da duyurmayı başaran oyuncu, son yılların en hızlı popülerleşen isimlerinin başında geliyor. Sosyal medya platformlarında da Akın Akınözü hakkında dikkat çeken yorumlar bulabilirsiniz. Özellikle kariyerinin başlarında fiziksel görüntüsü ile birçok kişinin doğallığına vurgu yaptığı oyuncu, yıllar geçtikçe fiziksel değişimler de yaşadı. Bu fiziksel değişimler bazı hayranlarının pek de hoşuna gitmedi. Yüzünün şeklinin değiştiğini, saçlarının değiştiğini, sakallarının öne çıktığını, ancak eski halinin çok iyi olduğunu söyleyen birçok kişi var. Yüz hatları ve tavırları nedeniyle çok farklı bir havasının olduğunu ama yıllar içinde yaşadığı fiziksel değişim ile bu havayı kaybettiğini düşünenler az değil. Akın Akınözü'nün ses tonunun da çok farklı ve insanın içini ısıtan bir detay olduğunu düşünen hayranları da takip edilmesi gereken ve iyi işlere imza atan bir isim olarak onu tarif ediyor. Rol yeteneğinin iyi olmadığını, diksiyonunun düzgün olmadığını, konuşmasında sorunlar bulunduğunu belirtenlerin olumsuz eleştirileri birçok hayranı üzüyor. Ancak farklı düşünen ve hem sesinin hem sözleri vurgulama şeklinin onu özel gösterdiğini belirten hayranları da sosyal medyada yaptıkları yorumlarla dikkat çekiyor. Sonuçta zevkler ve renkler tartışılmaz. Birçok kişi için de Akın Akınözü farklı yönleriyle öne çıkan, hem övgü sözleriyle anılan hem de eleştirilen bir ünlü isim. Kimisi onun kendisini daha çok geliştirmesi gerektiğine inanıyor. Kimileri ise yıllar içinde deneyim kazandıkça çok daha iyi rol yeteneğine ulaştığına inanıyor. Özellikle kadın izleyicilerin yoğun bir şekilde Akın Akınözü'ne ilgi gösterdikleri gerçeğini de görmek lazım. Özellikle de sakalsız halinin daha iyi olduğuna kanaat getiren bazı kadın hayranlar, sakal bırakınca havasının da kaybolduğuna inanıyor. Tabii ki tüm bunlar zevk meselesi. Rol yeteneğini eleştiren, fazla bağırdığını ve bağırmanın iyi bir şey olduğunu sandığını belirten bazı hayranlar, ünlü oyuncunun sesini daha iyi kullanması gerektiğini düşünüyor. Hatta bazı izleyiciler Akın Akınözü konuşurken altyazı ile ne söylediğinin yazılmasını bile istiyor. Ama tabii ki bu tür yorumlar biraz abartı içeriyor. Normal hareketlerinin ve konuşmasının bile sanki kavga eder gibi olduğunu düşünenler hiç de az değil. Serseri bir gülüşünün olduğunu, bakışlarından çok etkilendiklerini belirten birçok hayranı, onun dizilerdeki masum, gözyaşı döken hallerinden duygusal olarak çok etkilendiklerini ifade ediyor. Bir dizi hayranının şu sözleri ise ağlayan haline katlanamayanlar olduğunu da gösteriyor, sanırım kendisinin gözlerinde bir problem var. Eskiden Hercai dizisinde oynarken gözleri kızarmış ve sulanmış halde görüyordum. İsterse kendisine doktor bulabiliriz. Tıp oldukça ilerledi. Bunu iyi oyunculuk sanıyorlarsa kötü haberlerim var. Gözyaşı döktüğü sahneler kimileri için etkili bir duygu seli oluyor ama kimi izleyiciler ise bu tür sahnelerdeki halini eleştiriyor. Akın Akınözü'nün konuşma şeklinden, sakallarına ve dizilerdeki rol yeteneğinden, etkinliklerdeki tavırlarına kadar her halinin dikkatle takip edildiği de sosyal medyada yapılan paylaşımlardan anlaşılıyor.
Kısa bir sürede hem Türkiye'de hem de dünyanın birçok ülkesinde geniş bir hayran kitlesinden destek gören Akın Akınözü, oyunculuk yetenekleriyle öne çıkıyor. Tabii ki onu eleştiren insanlar da var ama bu durum Akın Akınözü'nün kariyerinde önemli başarılar kazandığı gerçeğini değiştiriyor.